Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber skor oyunu oynayacağız ama her şey değişik, bir de hard mode.
Just kick the ball already!
Ben buralara video dışı bakın, hiçbir şey yok. Evet, hiçbir şey. Zaten olsa şaşırdım. Kapıyı çaldım. Çok değişmiş bunlar.
I'm coming!
Dur lan bakayım, şu salatalığı yesem ne yapacak? Şuraya saklanacağım. Evet, salatalığı yedim bakalım.
What an idiot!
Fazladan. Bir şey yapmıyor.
Aç.
Kapıyı açsana. Bir dakika arkadaşlar. Evet, yer değişikliği yaptık.
I'm coming out now!
Why don't you always play like this?
Allah belanı, nereden gördün?
Wasn't I told you?
Aha, tekte mi? Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey diyeceğim de. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
That's not fair.
Tokat
Now I have to sit and do homework because of that teacher.
Arkadaşlar, ben uyandığım için kardeşime sıra geçti. Salatalık kesiyor. Başka ne yapacak?
Köpek.
Kapıyı çalsana.
Come on!
Coming!
Kapının ortasına saklasana.
Geliyorum evladım.
And who was that?
Lan sen bir daha gelme lan buraya. Kapıyı çalıp çalıp kaçıyorsun. Allah Allah.
Anne, ne oldu?
Kapıyı çalıyorlar. Bir dakika arkadaşlar, sesi biraz kısacağım.
Ben de dersimi yapıyordum anne.
Oğlum bak birazdan kontrol edeceğim. Dersini yapmıyorsan bir tane çakacağım sana. Neyse.
Anne.
Hı.
Pil var mı sende pil?
Maalesef yok oğlum. Ne yapacağım pili?
Hı, el fenerini tamir edeceğim de.
Sakın kaçmaya çalışma. Ders çalış.
Kaçmıyorum, ben bir şeyler yapıyorum.
Mal niye söylüyorsun ne yapacağım? Geri zekalı.
What an idiot! Huh?
Çakallar ya, oynamıyorlar düz düz. Adamın asabını bozuyorlar ya Rabbi. Adamın asabını bozmadan oyna. Andrew. <laughs> Andre. Yanlış yazdım kardeş. Andrew.
2002.
Andrew. 2002. Bir dakika. 2002. Evet, şimdi giriş yaptık bulunmaktayız. Babaya hi baby diye bir şey yazdık.
Hı?
Hi guy. Şimdi bunu kapat. Kapat. Kapamış. Kapanmıyor. Aa, evet arkadaşlar, kardeşim sıçtı. Çünkü kapanmıyor. Neyse açık kalsın.
Boş ver, annemiz kızmaz.
Of.
Annem geliyor.
Go water the plants.
Gidip de şu bahçelerdeki çiçekleri sulayayım ya. Neden bahçelerdeki suları sulayayım? Salak seni kontrol etmiyor, bahçeye çıktı. Yolladı sana. Baban sana mesaj yolladı. Ey bebek, bebeğim misin?
Evet arkadaşlar, babama yine mesaj yolladım. Babam kalkıyor, bir şeyler yazıyor.
Çöp kutusu da maşallah. Pis tertemizmiş.
Dur.
Oğlum.
Ya ne yaptın?
Oğlum ne ya?
Dur.
Heh. Oynasan mı artık? Odandan çıksan mı?
Evet arkadaşlar, bizim bok gibi
Hadi ama ya, kaçmıyorsun hiç.
Annem çıktı mı?
Evet.
Yok, gidiyormuş.
I'll set up an ambush.
Ay şuradan tuvaletimi yapayım oğlum. Gidip çocuğumu kontrol edeyim.
Oh, you rascal!
Arkadaşlar ikisi birden saldırdı, korktu.
Tokat attı. Ne oldu ki?
Babam seni kontrol etmeye gelmiş. Of. Evet, şimdi benim sıram olacak.
Tı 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 tı. Ha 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 ha. Ah. Arkadaşlar, evet, neyse. Bir sonraki partta da 2 dakikada kaçmaya çalışacağız. Görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın, evet, unutmayın. Like atmayı unutmayın yani. O kadar emek veriyorum.
I love rainbow rings. It's my Favorite breakfast.
Emek kokuyor videoda. Doğru söylüyorum ama.